Shut up, clock in and load up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben C T M T yani sevilen Müslüman. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi C S bir altı oynuyoruz. Jailbreak'te komut vereceğiz hemen arkadaşlar. Ee, bot slash lan. Arkadaşlar yani e, botlarla jailbreak oynayacağız. E, jailbreak'i botlarla oynamanın tek yani olabilir açıklaması. İlk önce e, buraya yapacağınız komutları yani öğrenmek. Ben internetten öğrendim. Şimdi hemen e, şunu bir alalım. <clears throat> Şimdi botlara botlar size hemen e, şey verelim. Sniper verelim ilk önce. Bot snipers only. Hemen yapıştır. Bot slash yanlış oldu. Bot slash botları bir öldürelim hemen. Tamam, şimdi sniperları gelmiştir. Aynen öyle. Şimdi hemen şöyle bir alalım şunları. Tamam. Şimdi açtığım gibi kapıyı herkes beni öldürmeye çalışıyor. Sniper var sizde. Hadi bakalım. Hadi abi. Ah be. O S V. Ee, slash Gravity. Gravity. Gravity ne yapalım? iki yüz yapalım. Bunny. Bunny hızını bunny yapmış gibi olsun. Şöyle. Herkes kafese. Hı. Geçtim. Herkes kafese. Bak gömeceğim. Hatta hazırlayalım. Slash zombiye. Hı. Bir. Ver gömeceğim, hazırladım bak. Gelin abi. Şu an bak şuraya gelirsek herkes geliyor. Gördünüz mü? Bak tam şöyle gelince herkes geliyor bak. Gelmeyenleri vuruyorum hatta. Tamam, gömdüm beyler. Yavaş yavaş gömülüyor. Yavaş yavaş ses seda olmayacak. Lan oğlum geri niye kaçıyorsunuz? Gömülseniz oğlum siz. Evet, tamamdır. Şimdi beyler geri kaçanlar, kafeste tam olmayanları bir vuralım.
Oo, ikisinin arasından geçti. Abi senin ayak. Bak şimdi. Hadi be. Şöyle vurur muyum? Geçmez ki. Abi. Senin ayağın sarıda, bu da sarıda. Kaz kim kazanmış? Şu mavi olan. Hayır sen mavide değildin lan. Sarıdaydın sen. Sen sarıdaydın. Sizin ölmeniz lazım. Neden ölmeniz lazım? Adam mavide. <clears throat> Yani şans oyunu diyelim. Şans oyunu oynatıyoruz. İkisi sarıda, adam mavide. Tek mavide kalan bu. İkisi ama sarıda. Şimdi öyle düşün. Öyle bir şey kaçak var mı? Oh! Cümbür cemaat kaçakmış. Hı. Vur abi. Lan! Ha. İçinden geçiyor adamın. Şöyle batlayalım. Zombiye sıfır. Hadi abi gel. Beni öldürecekler şimdi bunlar. Herkes bak kafese gelsin, gömeceğim. Fazla yapayım ilk önce bir gömeyim. Bak tam şu tarafa gelirsek herkes K Z'de olmuş olur. Bak şimdi. Of. Ova. Şimdi şu tam şu tarafa gelirsek. Abi adam geçti. Abi gelin zaten gömeceğim. Oha, Ali Burki çekti galiba. Adama bak. Ya, zombiye bir yaptım. Lan. Aa, havada zıpladığın için vuruyorum. Geri kaçıyorlar. Yapıştır. Gelin beyler bu tarafa. Kaçak yapan ölür. Abi orada da adam vardı lan. Aa, kaçıyorlar. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Beyler bir mermim kaldı. Bu da bir kişi öldürecek. Hadi şans oyunu başladı. Dur. Şu adamı bir. Tamam, bıçakla eriye atıyoruz. Hadi bakalım.
Sıfır. Bıçaklı eresi gel. on canım kaldı lan. Lan! Şş, alo dur dur çek. Çık oha. Beyler kaçak bolmuş. Sen de öl. Sen ölme hatta. Sen senin on canın kalsın be. Bir tane daha vuruyorum. Tamam, on canın kalmıştır senin. Öbür adamlar nerede? Tamam siz ölün. Seni bıçaklayayım mı ya? Oh. Gel gel. Nerede öbür adam? Gel oğlum. Hadi el atıyoruz gel. Gel gel. Al, aldı ya Clarence. Clarence aldı beyler. Ha, en, en son kim ölecek hadi. Oyun oynatacağım size. Lan! Bana vuran infaz. Bana vuran infaz hop. Abicim sıraya geçin. Mal ya bunlar. Bana vuran infaz. Abim. Bana vuran infaz lan lan lan. Evet, normal olarak. Hemen hazırlayalım. Lan! Ah. Zombiye gir. Güzel. Gelin abi şu duvarda durun. Abi gömüyorum ha. Ne yapıyorlar lan? Olmayana vuruyorum. Abi. Lan! Lan! Hı, tamam. Şunu şöyle yap. Gel beyler. Abi adam son anda çıktı ve öldü. Vast. Hop. Yetişemeyenleri bir vuruyorum. Aa, yetişemeyenleri vurduk. Lan ne var? Ay, o ne ya? Şimdi. Şimdi. Oo! Misafir varmış. Hı.
Şurada da varmış. Süper. Tamam. Aa, Irving kazanmış. Neyse hoş şimdi öldürdük. Abi yanlış oldu. Bize yazarsan anlarsın sen. Hı. Zombi bir değil, zombi sıfır. Gel yavrum. Gelmeyene vuruyorum. Öldüreyim. Hemen hatta hazırlayayım. Hazırladım beyler. Beyler bayağı ses var. Tam gömdüm. Tamam. Oh, mavi coşturuyor. Sarıda da iki kişi var. Mavide üç kişi var. Neyse bakarız ona. Beyler olmayanları vurayım. Siz neden değilsiniz? Abi indiğim an. Oha, ikisine headshot çaktım. Headshot gidelim. Hop. Ah be, o P D'yi vursaydık iyi olur. Aslında bazı maplerde var ya, o ben bakacağım, yapacağım onu. Bak şimdi. Şimdi olmayanlara vuruyoruz değil mi? Yar mıydı lan senin ayağın? Beyler ikiye iki. Lan sen sarıdaydın. Hı. Beyler ikiye iki. Hangisi kazanır? Şimdi beyler sarı mı mavi mi? Nasıl yapalım? Sarı mı mavi mi? Bir daha açıyorum. Bir daha açıyorum bak. Bot zombiye sıfır. Açtım. Lan biri daha geldi. Hadi affettim seni. Affetmeyeceğim ya da ya. P mi birbirlerine hakkı varsa hayır.
Zombiye bir hazırladım. Bastım. Bastım. Nereye gidiyorsun abi? Dıkış. Oha! Birebir kalmış. Mermisi bitti. Hemen mermi doldurmaya gideyim. Zaten adam oraya kaçmış değil mi? Bak. Ya abi neden buradasınız ya? Aa, adam yok. Hiç de bunu kullanmadım ha. Hadi bunu kullanalım. Ha, burada adam yok. Really nega. Bayağı da kaçak varmış. Hiç kaçakları da görmedik. Abi sen niye geçmedin? Ayağım değmiyor. Şimdi sarı mı mavi mi? Kaç kişi var? Bir ve iki kişi var değil mi? Sarı mı mavi mi? O yüzden ilk önce hemen şunu yapıyoruz. Bomba atıyorum ölen. Tamam, bomba atıyordu. Şimdi aa, bir daha yapıyorum. Bak. Bot slash zombie. Ee, sıfır. Hay bakalım yavrum. Bir çıkan olsun direkt. Bot slash. Hmm. Ne diyelim buna? Ya da öldürmeye gerek yok. Biri çıkacak. Biri şöyle giderse onu öldüreceğim ve kazanacak olacak. Sabır abi. Sabır testi. Sabır testi. Ben seni sabırlı zannederdim. Abi başlıyor. Bıçak yeri başladı come on. Come on everybody. Come in everybody. Come on everybody. Come in everybody. Geliyor. Mükemmel bir atlayış. Vuruyordum iki saattir. Uuu, ne geçirdim be. Yok iyiymiş adam. Beyler size şimdi tabanca vereceğim. Tabanca, bot, pistol. Okey. Size şimdi hemen pistol verelim. Bot slash pistol. Lan bu bot ne ya? Pistol only. Verdim gittim. Bot slash kill. Arkadaşlar bu arada e, C S G O like gelmiyor. C S G O videolarına artık like gelmiyor. Arkadaşlar e, benim attığım e, şey en yakın C S G O videosunda iki like gelmezse C S G O'ya devam etmeyeceğim. Sadece iki like gelirse çekeceğim. Bunu da sadece şu an iki like gelirse çekeceğim. Şimdi alalım bakalım şunu. Abi.
Abi. Şimdi e, pistol verdim değil mi? Gelin beni öldürün. Beni öldürün beni. Beni öldürün. Beni öldürün abi. Öldürün lan beni. Lan aç. Tamam, öldürdüler. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Neyse. Şimdi ne oynatalım? Ne oynatalım lan? Hı. Ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, daha çok videomu görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.